Herkes hayatında en az bir kez o garip, sanki daha önce de tam olarak bu anı yaşamış gibi hissettiği anı deneyimlemiştir. Déjà vu olarak adlandırılan bu duygu bir yandan heyecan verici bir gizem taşırken diğer yandan da biraz tedirgin edici ve kafa karıştırıcı olabilir. Bir anlığına bulunduğunuz ortama, konuşulan konuya veya duyduğunuz bir sese eskiden aşina olmuşsunuz gibi gelmesi çoğu insanın aklında ne oluyor bana sorusunu tetikliyor. Bu videomuzda Déjà Vu'nun ne olduğunu, beynimizde ve psikolojimizde nasıl bir süreçle ortaya çıktığını ve en önemlisi de bu tuhaf hissin ardında yatan birbirinden çılgın komplo teorilerini keşfedeceğiz. Siz de eğer şu anda tam bir Déjà Vu içinde olmadığınızı varsayıyorsanız videomuza hoş geldiniz. Belki de bu videoyu daha önce izlediğinizi zannedeceksiniz. Öyleyse koltuklarınıza yaslanın ve bu gizemli yolculuğa bizimle çıkın. Öncelikle Déjà Vu terimi Fransızca'da daha önce görülmüş anlamına geliyor. Bu tabir on dokuzuncu yüzyılın sonlarında psikoloji literatürüne girmiş olsa da insanlık tarihi boyunca anlatılan efsanelerde ve kişisel deneyimlerde daha önce yaşanmışlık hissi sıkça karşımıza çıkıyor. Belki de bir mağarada yaşayan atalarımız bile yeni bir av alanı keşfettiklerinde zihinsel bir karışıklık hissedip sanki burayı daha önce görmüştüm demişlerdir. Elbette bunu kanıtlamak mümkün değil ama yine de bu duygunun evrenselliğini düşündüğümüzde insanoğlunun her zaman bu soruyla yüzleştiğini söyleyebiliriz. Günümüzde ise Déjà Vu, özellikle psikoloji ve nörobilim alanında çok daha detaylı şekilde araştırılıyor ve üzerine her geçen gün yeni bulgular ekleniyor. Bilimsel olarak dejavu'yu en basit şekliyle açıklamak istersek, beynimizin bellek işleme süreçlerinde meydana gelen küçük bir aksaklık ya da kısa devre olarak tanımlayabiliriz. Beynin hafıza merkezi olarak bilinen hipokampus, yeni anıları kodlarken ve eski anıları saklarken çok ince ayarlı bir işleyiş yürütüyor. Bu sürecin herhangi bir noktasında kısa süreli belleğimizle uzun süreli belleğimizin giriş çıkış sinyalleri birbirine karıştığında, henüz yaşamakta olduğumuz bir deneyim eski bir anı gibi algılanmaya başlıyor. Bu durum tam da Déjà Vu hissinin temelini oluşturuyor. Basitleştirirsek, sanki beyniniz kaydetmekte olduğu bir görüntüyü veya hissi bu zaten arşivimizde var diyerek size geri bildiriyor ve siz de o anda durup ben bunu daha önce yaşamıştım diyorsunuz. Peki bu kısa devre anlık bir hata mı yoksa daha derin bir mekanizmanın sonucu mu? Bazı araştırmalar dejavu'nun aynı anda iki farklı beyin yolunun uyarılmasıyla ilgili olabileceğini öne sürüyor. Örneğin bir manzara veya ses hem duygusal hafızamızı hem de mantıksal hafızamızı aynı anda tetiklediğinde Bu uyarılar farklı hızlarda işlenebiliyor. Bir yol daha hızlı tepki verip "ben bunu tanıyorum" sinyalini gönderirken diğer yol henüz veriyi yeni işliyormuş gibi davranıyor. Sonuç olarak beyin bu çifte sinyali yorumlamakta zorluk çekiyor ve "bunu önceden görmüştüm" hissini yaratıyor. Bu teorik model pek çok vakada neden bu kadar anlık ve hızlı gelip geçiyor sorusuna da yanıt sunuyor. Zira bu bir tür nörolojik zamanlama hatası ve genellikle saniyeler içinde yok olup gidiyor. Bilimsel temel bu kadarla sınırlı değil elbette. Dejavu'yu tetikleyebilecek faktörler arasında yorgunluk, stres, uykusuzluk, hatta epilepsi gibi nörolojik rahatsızlıklar da sayılıyor. Özellikle temporal lob epilepsisi olan bireylerde nöbet öncesi veya esnasında dejavu hissinin daha yoğun yaşandığı tespit edilmiş durumda. Bu gözlem dejavu'nun beynin belirli bir bölgesindeki yanlış ateşleme ile ilişkili olabileceğini gösteriyor. Ayrıca beynin bellekle ilgili işlevlerini bozan ya da kesintiye uğratan herhangi bir etken, mesela ağır stres altında zihinsel kaynakların farklı alanlarda harcanması bu tuhaf hissi tetikleyebiliyor. İlginç olansa dejavu'nun çoğu insanda nadiren görülmesi, yani her gün veya her hafta karşımıza çıkmaması. Bu da aslında beynin ne kadar sağlam bir sistemle çalıştığını, basit hataların kolay kolay ortaya çıkmadığını gösteriyor. Bilim elbette bize pek çok mantıklı açıklama sunuyor. Ancak konu gizem ve bilinmeyen olduğunda komplo teorileri de bir o kadar hızlı yayılıyor. Popüler kültürde ise dejavu dendiğinde akla gelen en ünlü örneklerden biri Matrix filminde kara kedinin aynı hareketi yapması ve bu olayın sistemde bir hata olarak yorumlanması. Kimilerine göre yaşadığımız her dejavu aslında bir simülasyonda olduğumuzun ya da bir çeşit dijital evren içerisinde yaşadığımızın bir göstergesi. Bu his programdaki bir glitch diyenler de var. Biz kodlanmış varlıklarız ve zaman zaman bu kod çözülemeyince aynı kare tekrarlanıyor iddiasını savunanlar da. Bilim çevreleri bu iddialara tabii ki kuşkuyla yaklaşsa da popüler kültürün bu fikirleri ne kadar sevdiği ve ilgi gösterdiği ortada. Diğer bir komplo teorisi grubu ise dejavu'yu paralel evrenlerin varlığına bağlıyor. Bir bakış açısına göre aslında aynı anda pek çok paralel evren bulunduğu ve biz de zaman zaman bu evrenlerden birindeki olayları çıplak gözle deneyimliyoruz. Yani o hissi yaşadığımız an başka bir evrende aynı olayın o an gerçekleşiyor olması ya da çoktan gerçekleşmiş olması ile ilgili bir kesişme söz konusu. Bu teoriye inananlar bilimsel destek aramak için kuantum mekaniğine gönderme yapsalar da konunun kuramsal düzeyde kalması ve doğrudan kanıtlanmasının imkansız olması bilim dünyasında bu yaklaşımı popüler olmaktan uzak tutuyor.
Yine de kabul edelim ki insan zihni paralel evrenlerle ilgili hikayeleri her daim büyüleyici bulur ve belki de bu yüzden Déjà Vu bir paralel evren penceresi olabilir mi sorusu zaman zaman gündeme gelmeye devam ediyor. Komplo teorileri sadece bilim kurgu ile sınırlı değil, ruhani ve mistik yaklaşımlar da bu garip hissi farklı şekillerde yorumluyor. Örneğin bazı spiritüel inanışlara göre Déjà Vu reenkarnasyonun bir kanıtı olarak görülüyor. Daha önceki hayatımızda deneyimlediğimiz bir olaya ruhsal hafızamız aracılığıyla yeniden tanıklık ettiğimize inananlar var. Bu yaklaşımı benimseyenler, o anı daha önce yaşamıştım hissinin yalnızca bu hayata ait değil, geçmiş yaşamların deneyimlerinden de kaynaklanabileceğini öne sürüyorlar. Elbette bu da direkt olarak test edilmesi mümkün olmayan bir inanç sistemi. Fakat insanın doğası gereği merak duygusu böylesi mistik açıklamalara büyük ilgi gösteriyor. Sırf bu nedenle bile konuyla ilgili pek çok kitap, makale ve televizyon programı bulmak mümkün. Bilim insanları komplo teorileri ve mistik inanışlar arasındaki bu uçurumu kapatmaya çalışırken daha çok nörolojik kanıtlara ve laboratuvar ortamında incelenebilen verilere odaklanıyor. Çeşitli deneylerde katılımcılara özel tasarlanmış görseller veya sanal gerçeklik ortamları gösterilerek beynin hafızayı nasıl işlediği adım adım takip ediliyor. Hatta bazı araştırmacılar suni olarak dejavu'ya benzer hisler yaratma konusunda küçük başarılar elde ettiklerini iddia ediyor. Eğer gelecekte bu çalışmalar daha da derinleşirse belki de dejavu'ya neden olan spesifik mekanizma tam olarak şudur diyebileceğiz. Şimdilik en popüler ve kabul gören açıklama, beynin bilgi işleme süreçlerindeki kısa süreli bir hata veya aşinalık hissini tetikleyen belirli ipuçlarının zamansal olarak çakışması. Her ne kadar komplo teorileri, paralel evrenler veya simülasyonlar gibi ilgi çekici konuları gündeme getirse de çoğu bilim insanı olayın bir hayal gücü ekseninde kalmaktan öteye gidemediğini söylüyor. Peki bütün bunların sonunda şu soruya nasıl yanıt verelim? Déjà vu gerçek bir hafıza deneyimi mi yoksa sadece beynimizin bize oynadığı bir oyun mu? En makul cevap bunun beynimizin çok karmaşık bellek ve algı mekanizmalarının yan etkisi olduğudur. Elbette kimileri paralel evren kapılarını aralamaya, kimileri de Matrix'te yaşıyoruz diye düşünmeye devam edecek. Nihayetinde bu teoriler tıpkı bir güzel kurgu filmi gibi insanda merak uyandırıyor ve heyecan veriyor. Ancak bilimsel çalışmaların gösterdiği yön henüz dejavu'nun tüm gizemini çözemese de onun büyük oranda açıklanabilir bir nörobiyolojik temeli olduğunu ortaya koyuyor. Bu noktada kesin olan insan beyninin hala keşfedilmemiş pek çok sırrı olduğu ve dejavu gibi fenomenlerin bizi her daim büyülemeye devam edeceği.
Yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru gelirken hepimizin aklındaki en önemli konulardan birine değinelim. Bu his neden bu kadar garip ve hatta ürpertici geliyor? Bunun nedeni hafıza sistemimizin genelde çok güvenilir çalışması, bizi gerçeklikle ilgili tutarlı bir zaman algısında tutmasıdır. Bir anda ben bu sahneyi daha önce yaşamıştım hissinin devreye girmesi o bütünlüğü sarsarak küçük bir çatlak yaratıyor. Bu çatlak da mantığımız ve duygularımız arasında hızla giderilemeyen bir kopukluk meydana getiriyor. İşte tam da bu nedenle Déjà Vu yaşayan kişi bir anlığına çelişki ve kafa karışıklığı hissiyle doluyor. Bu garipliği çekici kılan ise bu kısa süreli çelişkinin kendini gizemli bir tanıdıklık olarak göstermesi. Sanki beynimiz ben bu durumu biliyorum ama nasıl sorusunu cevaplayamadan bir anda her şeyi normale döndürüyor. O halde kapanışta konuyu toparlayacak bir özet yapmak gerekirse, Déjà Vu, en çok kabul gören açıklamalara göre beynimizin bellek işleme sistemindeki ufak çaplı bir hata, bir kısa devre ya da zamanlama çarpışması sonucu ortaya çıkıyor. Bu hatanın ortaya çıkışında stres, yorgunluk, dikkat dağınıklığı veya çeşitli nörolojik faktörler rol oynayabiliyor. Her ne kadar paralel evrenler, simülasyon hataları ve geçmiş yaşam anıları gibi teoriler kulaklara oldukça cazip gelse de bilim dünyası daha kanıta dayalı ve ölçümlenebilir açıklamalara odaklanarak gerçeği aramaya devam ediyor. Elbette komplo teorileri, bir filmi veya romanı ilgi çekici kılan fantastik unsurlar gibi hepimizi biraz düşündürüyor ve belki de hayal gücümüzü canlı tutmamızı sağlıyor. Ancak gerçekliği ve kanıtları dikkate aldığımızda şu an için geçerli olan en sağlam bilgi dejavünün doğrudan beynimizin iç işleyişinde var olan nörolojik bir aksaklığa dayandığı yönünde. Videomuzu izlediğiniz ve bu gizemli konuyu birlikte keşfettiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bu yolculuk Déjà Vu hissine biraz daha aydınlatıcı bir bakış sunmuştur. Elbette bunca bilgiye rağmen hala Déjà Vu yaşayacak mıyım? Bir dahakine olduğunda ne hissedeceğim? Gibi sorular kafanıza dönüyor olabilir. Belki de bir sonraki Déjà Vu anınızda işte tam da videodaki gibi bir hafıza kısa devresi bu diyerek hafifçe gülümseyeceksiniz. Şu noktada sizi de meraklandırmak istiyoruz. Siz en ilginç Déjà Vu deneyiminizi hatırlıyor musunuz? Bu his hangi ortamda, kimlerle birlikteyken ve nasıl aniden üzerinize çöktü? Aşağıda yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Kim bilir, belki de paylaşımlarınız arasından öyle ilginç anılar çıkar ki başka bir videomuzda bunları ele alırız. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ayrıca yeni videolardan anında haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Unutmayın, Keşif Kulübü olarak bizler her zaman merak duygusunu canlı tutmayı ve evrenin büyük ya da küçük tüm gizemlerini anlamaya çalışmayı amaçlıyoruz. Déjà vu gibi konular bize beynimizin ne kadar karmaşık ve hala keşfedilmeye açık bir alan olduğunu hatırlatıyor. Bu videoda anlattıklarımız ve sizin yorumlarda katacağınız düşünceler belki de hep birlikte öğreneceğimiz yeni gerçeklerin tohumlarını atacak. O halde bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakın, araştırmaktan ve merak etmekten asla vazgeçmeyin.